Baba biraz sürsek.
Ya getir. Zaten süreceksiniz, getir.
En şeyde süreceğiz.
Sitede hadi. Hayır, Gazi'ye ver, Gazi yapsın.
Şunun üstüne mi koyacağım?
Gazi bilir nasıl koyacağını. Tamam. Şu değmesin. Aslında bu aralardan sokacaksın Gazi. Şuradan, şuradan. Şuraları. Bir dene bakayım, olmazsa.
<laughs> Çok komik.
Niye gülüyorsun?
Biz, biz dedik ki bu gelince sonra biz dedik ki bu dedik.
Hah. Diğerini de koy.
Biz şöyle zannettik baba bunu.
Getir.
Geliyor, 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 geliyor.
Ver Gazi'ye.
Aa, aa, geliyor.
Gazi'ye ver.
Baba gitmeyelim, biraz daha burada kalalım.
Hı. Sitede sürün kızım, yok yani.
Koyma ben. Ben ben. E Gökçe'ninkini nasıl koyacağız?
Hmm.
Gökçe'ninki öyle değil ki.
Gökçe'ninki kalacak. Gökçe'nin de şeyini mi alsak acaba? Skuterını.
O da Gökçe o.
Bir sür bakayım sen onu.
Bunu mu?
Sürebiliyor musun? Ha. Dönüyor mu rahat? Tamam, süper. Getir onu. Hadi kızlar.
Gideceğiz mi?
Evet, gidiyor.